2024 MG ZS mi, Opel Crossland mi? Hangi oto karşılaştıralım? MG ZS'nin 1.0 turbo benzinli TGDI motoru 111 beygir güç, 160 Nm tork üretirken, Crossland'in 1.2 turbo benzinli PureTech motoru 130 beygir güç, 230 Nm tork üretiyor. Crossland'in motoru segmentinin en güçlülerinden ve ZS'nin önünde. MG ZS 6 ileri çift kavrama şanzımanla gelirken, Crossland 6 ileri tork konvertörlü tam otomatik EAT-6 şanzımana sahip. 0-100 hızlanmasında Crossland 10,2 saniyede tamamlayarak ZS'den 2 saniye daha hızlı. Maksimum hızda Crossland 200 kilometreye yaklaşan hızıyla ZS'nin önünde. ZS'nin hibrit versiyonu Euro NCAP testlerinden 4 yıldız, Crossland ise 5 yıldız almayı başardı. Puan detaylarında ise Crossland yolcu güvenliğinde üstünken, ZS ise yaya güvenliği ve güvenlik asistanlarında daha üstün. Her iki araç da küçük kompakt B-SUV kategorisinde yer alıyor. MG ZS 10 cm uzun, 4 cm geniş, 3 cm yüksek. ZS'nin B+ kategorisinde olduğunu söyleyebiliriz. ZS bagajda da 40 litre daha geniş. Ağırlıkta da ZS 30 kilogram hafif. ZS'nin boyutları yakıt tarafında dezavantaja dönüşüyor. ZS 7 litrenin üzerinde yakıt tüketimiyle Crossland'den 0,8 litre daha fazla yakıyor. MG ZS ve Crossland'in fiyatları oldukça benzer. Her iki araç da 1,4 milyon TL civarında satın alınabiliyor. Sizce hangi oto? Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.